Kelime meraklısı çocuklara hoş geldiniz. Nihayet ikinci bölümümüzü çekebiliyoruz. Yanımda şu an yine Ata, Asya ve Pars var. Programımıza başlamadan önce, daha doğrusu kelimemizi konuşmadan önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Çünkü özellikle bu hatırlatmayı yapmamı istediler. Biliyorsunuz ki kanalımızın ismini, yani Kelime Meraklısı Çocukların ismini Ata koymuştu. Bence de çok güzel bir isim oldu. Bir de özellikle geçen değinmeyi unuttuğumuz bir şey varmış. Onu Pars hatırlattı. Kelimemizi ise Pars seçmişti. Duvar kelimesini konuşmak istemişti. Şimdiki kelimemizde yine Pars seçti. Bakalım bu kelimemizin hakkında neler söyleyebileceğiz. Evet, kelimemizi hemen söyleyelim. Bugünkü konuşacağımız kelimeyi kim söylemek ister?
Su.
Evet, su. Çok önemli bir şey değil mi? Şimdi ben fazla bir şey söylemeyeyim. Çünkü bu sizin kanalınız. Bu sizin e, programınız. O yüzden önce Ata'yla başlayalım. Ata, su deyince aklına neler geliyor?
Aslında su deyince aklıma dünya geliyor, yaşam geliyor. Em, Çünkü em, çünkü aslında su böyle hiçbir şeymiş gibi gözüküyor. Yani sen, senin yararına yaramayacakmış gibi gözüküyor. Ama aslında su su olmasaydı e, sen de yaşayamazdın. Mesela, mesela su e, suyun içinde çok fazla ha- hayvanlar, balıklar, organizmalar,
Hı hı.
memeliler bile olabilir.
Hı hı.
Em, Şimdi su aslında bizim için çok bereketli bir şeydir. Em, mesela eğer tuvalete gittiğinde e, elin, elini yıkadığında ilk önce su pis olur.
Hı hı.
E, çünkü kanalizasyondan geçer ve o- ama ondan sonra e, ondan sonra temizleme ma- makinesi adlı bir bir tane yere gider ve defalarca e, yıkanmaktan başka hiçbir şey e, olmaz orada yani. Te- tertemiz olup geriden okyanuslara dağıl, dağılıyor.
Arınıyor diyorsun yani.
Evet, evet.
Anladım. Başka söylemek istediğin bir şey var mı bize suyla ilgili? Aklına gelen.
Ee, evet. Ve aynı zamanda bu ve aynı zamanda su nasıl o aşağıdan yukarıya geldiğini de anlatmak istiyorum. Bu bir döngü.
Tamam.
Şimdi ilk önce normal bir gün. Ee, denizdeki sular orada öylesine duruyor. Güneş de orada duruyor. Ama güneş sıcaklığı yüzünden sular yuk- buharlaşmadan önce yukarıya çıkarken
Hı hı.
bu hep böyle giderek soğuk olmaya başlıyor ve yani E, ve ondan sonra yukarıya geldiğinde buluta rastlıyor.
Hı hı.
Bulutta bir defalarca kalıyor. Bunlar birikiyor, birikiyor. Su yukarıda olduğu için ve daha da daha da fazla gelip ve daha yukarıda herhalde soğuk olduğu için yavaş yavaş bunlar ve hatta belki bazı bazen hatta kar ya da buz olma buz yağmasına sebep olabilir. Biz şimdi döngümüze devam başlayalım. Ee, ondan sonra o bütün sular biriktiğinde yağmaya başlar, aşağı gider. Değil mi? Ondan sonra ve ondan sonra bitkilere, ağaçları bir güzel sulamış olurlar.
Hı hı. Hı hı.
Ve ondan sonra o sular yere geliyor. Yani toprağa
Hı hı.
ya da hatta ya da bazıları hatta e, suya bile düşebiliyor.
En normal, evet.
Normal suya. E, e, suya, suya düşen damlacıklar herhalde orada oradan devam gidiyor. Ama toprağa düşenler e, altta, alttan alttaki sudan düşerek ondan sonra alt, o alttaki su o alttaki sudan geri geri okyanuslara dağılıyor.
Hı hı. Tamam. Teşekkür ederiz. Bayağı ayrıntılı bir bilgi oldu bizim için. Ee, tamam. Ee, o zaman şöyle devam edelim. Asya, sen bir şey söylemek ister misin suyla ilgili?
Evet, benim söylemek istediğim evin içinde alakalı.
Tamam.
Bir, tuvalette tuvalet kağıdını einfach böyle atmayın.
Hı hı.
Sifonu da öylesine çekmeyin, yoksa boşuna gider.
Başka bir şey var mı eklemek istediğin suyla ilgili?
Yok.
Tamam. Teşekkür ederiz. Pars, sen neler söyleyeceksin?
Ben size bir şey söyleyeyim. Bak, bu tuvaletle ilgili bir şey. Bir çocuk dişlerini fırçalarsa e, suyu suyu açık bırakmaması gerekir. Hemen kapatması gerekir.
Hı hı.
Yoksa tüm su e, boşa gider ve sonra ve sonra belki su kaynağı bile gidebilir. Ve belki ve belki tüm sular bittiği için oradan su akamazdır.
Hı hı.
Ve sonra e, dediğim şey, istediğim bir şey var da
Evet, buyur. İkincisini de söyle o zaman.
sonra bak bu da bu da mesela hayvanlar bir su olmasaydı su olmasaydı yemek sadece yemek yeseydik sonra büyüyemezdik ve içimiz hep böyle kururdu.
Hı hı.
Her şey böyle kururdu ve insanlar böyle dede olmuş gibi benzendi.
Hı hı. Yani dede olmuş gibi olurdu. Yani diyorsun ki kırışık olurdu her yere. Öyle mi? Yaşlı mı olurdu?
Evet ve sonra ve diğer dediğim şey ve su olmasaydı
Hı hı. Ne olurdu?
Bir şey yapamazdık.
Su olmasaydı yaşayabilir miydik?
Su olmasaydı kağıt yapamazdık mesela.
Hmm, nasıl yani?
Mesela bazen babam, bir öğretmenim dedi ki sudan kağıt yapılıyor.
Hmm. Peki kağıdın gerçekten neden yapıldığını bilen var mı?
Ben biliyorum.
Aa, ben-
Çünkü çünkü çocuklar çocuklar resim çizmesi için ve ve çocuklar ve çocuklar yazmayı öğrenmek için ve ve çocuklar ve çocuklar okumak için çocuklar ta, tabi hariken oyun oyun için tabela yapmak ya da harita.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Anladım.
Aslında
Hı hı.
aslında kağıt sudan değil de ağaçlardan büyüyor ama ağaçlar neyden büyüyor? Sudan. O yüzden su olsaydı yani yine de kağıt olurdu.
Evet. Evet, tamam. Teşekkür ederiz. Bu bilgi bizim için e, en azından daha böyle e, doğru bir bilgi oldu.
E bir tane daha rastlama var.
Hı hı.
E, bu bunun, bunun gerçek olduğunu da olmadığını pek bilmiyorum ama bunun doğru ya da doğru olmadığını lütfen
Hı hı.
lütfen yorumlara yazın. Bizim bizim insan insanımızın içinde
İnsanların içinde.
yüzde yetmiş su barındırıyordur.
Hı hı.
Ve, ve okyanuslarda da eğer hepsini toplarsak yüz yetmiş su oluyor. Bu doğru mu değil mi? Yorumlarda bekliyoruz.
Hadi bakalım, tamam. Bekleyelim. E, demek ki insanların vücudu eğer sudan oluşuyorsa su bizim için hayati önem taşıyor, değil mi? Tamam. Peki diyelim ki birkaç gün su içmedik, içemedik. Ne olurdu acaba?
Size suyla alakalı bir şey olmadığı bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Mesela şeytan ateşten yaratıldı yaratıldığı için ve sonra ve sonra ve şeytan da eskiden bir tane melekti. Sonra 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 demişti ki ben insanlardan daha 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 iyiyim çünkü ateşten yaratıldım.
Hı hı.
Onlar onlar sudan ve sonra ve ve sonra ve sonra Allah bunu duyduğunda onu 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 öyle kötü bir şey duyduğunda onu meleklerden çıkartmıştı ve onu şeytan yapmıştı.
Evet. Hı hı.
Çünkü çok kötüydü. Ve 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 çünkü o tüm çünkü o kö, kötü yeri yapıyor.
Çünkü. Hı hı.
Allah da iyi yeri gösteriyor.
Evet, itaat etmediği için değil mi?
Lütfen lütfen bunu yorumlara yazın. Lütfen Lütfen şeytan, şeytana, şeytana, hmm, ş- şeytanı takip etmeyin.
Evet. Ay canım benim, inşallah, inşallah.
Allah'ı takip edin. Allah iyidir, şeytan kötü taraf.
<laughs> Teşekkür ederiz. Evet Ata, sen bir şey söyleyecektin galiba az önce. Su içmeseydik ne olurdu diye sormuştum. Hani eğer birkaç gün üst üste su içmesek vücudumuzda sence ne olur?
Yani şimdiye kadar benim bildiğim kadarıyla dört bir insan dört gün susuz kalabiliyormuş. Yani eğer beş gün olursa şey şanssız olabilir ama altı doğa yani organlarına zarar vermeye başlayabilir ve belki hatta ölebilirsiniz.
Hı hı. Organlar zarar görmeye başlayabilir.
Hatta ölürsünüz.
Hı.
Belki değil.
Yani su içmek gerçekten önemli.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Suyla ilgili olan fikirlerini alalım lütfen. Çünkü konumuz su.
Ben az önce dediği bir şeyle alakalı.
Tamam, buyur o zaman dinleyelim.
Ne demişti? Ne demişti?
Su içmezsek birkaç gün üst üste organlarımız zarar görür.
Bak anne, anne, anne bak. Su içmezsen ve sadece yemek yersen sadece üç gün dayanıklı olabilirsin. Şa- belki şanslı olabilirsiniz dört gün olarak. Ama beş gün çok kötü zarar olabilir.
Hmm, teşekkür ederiz bu bilgi için. Tamam. O zaman ne yapıyoruz? Dengeli besleniyoruz. Aslında çok, çok güzel bir şeye değindiniz.
Anne,
E, Dengeli yapacağız her şeyi. Suyu da dengeli içeceğiz. Her şeyin fazlası da azı da zararlı. Eklemek isteyen bir şey var mı? Buyur Asya.
Su hem pis olabilir, hem de temiz olabilir, hem de zehirli olabilir.
Doğru. Su zehirlenmesi diye bir şey varmış. Hiç duydunuz mu böyle bir şey?
Hayır.
Mesela çok fazla miktarda su içen e, zehirlenebilir. Yani her şeyin gerçekten e, dengeli olması lazım.
ve bir şey söyleyebilir miyim? Bak anne, ben, ben böyle böyle kara sularda, böyle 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 yeşil sularda böyle çok yeşil göremezsin.
Hı hı. Evet.
İşte o zaman oradan bazen e, boğa, boğa, boğa yılanı çıkabilir. Çünkü orada biz göremeyiz. O yılanlar, ben o yılanlar orada görebilir. Ha, o, onlar ısıramaz ama boğabilir.
Evet. Yani tehlikeli hayvanlar olabilir diyorsun. Timsah gibi falan böyle değil mi?
Mesela köpek balığı.
He, anladım. Evet, suyun içinde bir sürü canlı var.
Peki çekiç balığı.
Su da kendine ait bir dünyası olan bir yer değil mi?
Evet bak su kendi dünyası. Dün evet bu mavi bir dünya.
Renkli bir dünya aslında.
Bu da bizim
Hı hı.
bizim dünyamızda rengarenk dünya.
Tamam, teşekkür ederiz. Evet Asya, sen ne söyleyeceksin?
Ben suyun içinde yaşayan hayvanlardan bazılarını söylemek istiyorum.
Tamam.
Öncelikle vatoz, sonra köpek balığı, sonra deniz yıldızı, yengeç,
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra
Eline aldığın hiç e, bir hayvan oldu mu deniz canlısı böyle özellikle? Eline aldın mı hiç?
çekiç balığı da var ama onu almadım. Benim elime aldığım balıkların deniz kabuğu balığı.
Hı hı.
Ama atanın elinde duyduğum kadarı yengeç varmış.
Hmm, yengeç. Evet. Başka bir şey var mıydı eklemek istediğiniz?
E, ben vardım.
Evet.
E, mesela mesela e, Pars'ın dediği böyle bi- bizim böyle pek iyi göremediğimiz yeşil su, sularda aslında pis gözüküyor ama aslında pis değil.
Hı hı.
O aşağıdaki topraktan gözüktüğü içinmiş.
Hı hı. Evet.
Yani aslında aslında su te- tertemiz ama aşağıda ama aşağıda kum, toprak ya da nerede ne olabilirse o, o- olsa suyu, evet,
Hı hı. Evet. Hı hı. Suyun rengini etkiliyor diyorsun. Görünüşünü etkiliyor, dış görünüşünü.
evet.
Evet, teşekkür ederiz. Bence çok güzel oldu. Bu kadar yeterli. Ee, bir dahaki programımızda bakalım hangi kelimeyi konuşacağız.
Ama benim
Evet, Asya bir şey daha söylemek istiyor. Ondan sonra da Pars bir şey söylesin. Artık programımızın sonuna doğru gelelim.
Su hayvanlardan daha bir de mürekkep balığı var.
Hı hı.
Ondan sonra neydi ya?
Pars sen ekle o zaman.
Evet. Anne, hmm, atanın şusu var ya. E, atan, atan neydi?
Hı hı. Hani suyun renginin niye olduğunu öyle olduğunu söyledi. Topraktan dolayı.
Evet ama anne bak biliyor musun?
Hı.
Ben okulunu öğrendim.
Ne öğrendin?
Size, size, size peygamberimizle alakalı bir şey açacağım.
Onu başka zaman konuşalım. Başka bir programda konuşalım. Tamam mı? Teşekkür ederiz Kelime Meraklısı Çocukları dinlediğiniz için. Görüşmek üzere.